Haziran iki bin on beş Milletvekili Seçimi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul ikinci Bölge Ön Seçim Aday Adayı Sayın Engin Baba aramızda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi sözü kendisine vereceğiz. Ama ayrılmadan kum saatimizi ters çeviriyoruz. Sayın Baba buyurun, söz sizindir.
Peki, teşekkür ederim. bin dokuz yüz altmış dört Erzurum doğumluyum. Dört dil bilmekteyim. Meslek hayatıma ilk olarak mali danışman ve iş adamı olarak başladım. Siyasete bin dokuz yüz seksen üç yılında SODEP'te Beyoğlu üyesi olarak başladım. Üç dönem Cumhuriyet Halk Partisi Yüksek Disiplin Kurulu üyeliği yaptım. Daha sonra Kasımpaşa Spor Kulübü Başkanlığı, Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası kayıtlı üyesiyim. iki bin iki seçimlerinde milletvekili adayı oldum. Daha sonra belediye meclis üyeliği, grup başkan vekilliği, meclis başkan vekilliği ve Anakent meclis üyeliği, bütçe komisyon başkanlığı, hukuk komisyonu ikinci başkanlığı görevlerinde bulundum. Şimdi çevreye ve doğaya duyarlı her canlının barınma ve yaşama hakkını savunan ve bunun gerekliliğine inanan bir aday. Ülkemizde kentsel dönüşüm adı altında çevremize verilen zararların bugüne kadar yapılanı tamir edilememiştir ve kentsel dönüşümde maalesef rant yaratılmıştır, yeşil alanlar yok edilmiştir. A K P'nin bu yasa tanımaz tutumuna karşı demokratik, laik, sosyal ve hukuk devletini koruyacağımı herkesin bilmesini istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, tabii önümüze bir ön seçim tablosu çıktı. Bundan hem biz hem bütün vatandaşlarımızın ve örgütümüzün mutlu olduğunu görüyorum. Bu ön seçimde oy kullanırken dikkat etmeniz gereken hususlar var. Buraya girmek istiyorum. Çünkü her birinizin bir oyu altın değerindedir.
Şimdi tabii elinize bir liste verilecek ama ellerinizde mutlaka bir anahtar listeniz olacak. En az on iki kişiye oy vereceksiniz. En fazla yirmi iki kişiye. Burada elinizde anahtar liste, bir tarafta da liste olacak. Elinizdeki on iki tane rakamı burada çarpı işareti koyarak sağlayacaksınız. Ve daha sonra bu anahtar listeyi aman ha sakın zarfın içine koymayınız. Bunu katlayarak cebinize koyacaksınız. Daha sonra bunu sandığa atacaksınız. Şimdi bunu şunun için anlatıyorum çünkü yaklaşık otuz yıldır partimizde ön seçim yapılamıyor. Ama örgüte bir görev verildi. Yani artık söz de karar da sizlerin. Söz de karar da örgütün. Ancak bunun çok doğru ve sağlıklı kullanılması lazım diye düşünüyorum. Bunun için de burada kendime bunu görev edinerek bütün üyelerimize bu konuda bilgi vermek istedim. Anlatabildiğimi düşünüyorum ve böylelikle ön seçimimizi bitireceğiz. İnşallah en doğrusuna karar vereceğinizi biliyorum. Örgütüme inanıyorum. Sloganım şudur ki, sorununuza cevap, yolunuza baş koyan adayım. Sıra numaram otuz sekizdir ve plakası Kayseri'dir. Dolayısıyla otuz sekiz numaraya bir oy verirseniz sevinirim, mutlu olurum. Çünkü ben sizden biriyim. Hepinize saygılar sunarım. Çok teşekkür ederim.
Sayın Baba çok teşekkür ederiz.
Ben, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Ee, bu vesile ile İl Başkanımız Sayın Murat Karayalçın'ın tüm aday adaylarına olduğu gibi size de başarılar dileklerini iletmek isteriz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun efendim. Sağ olun.